Neyin ne olduğunun bir önemi de olmuyor rakamlar dışında. Hem bu E Y T hem bu asgari ücret gündemi var ve artık geri sayım başladı. Kısa kısa iki başlığa değinebilir miyiz e, Sayın Genel Başkan? Çünkü E Y T konusu artık bir milyon sekiz yüz bin kişiyi ilgilendiren bir hal aldı.
Tabii. Bununla ilgili biz Refah Partisi, yeniden Refah Partisi kurulduğu günden beri E Y T mağdurlarının yanında olduğumuzu hep ifade ettik. Ve hep şunu söyledik. Dedik ki devlet, hükümet, iktidar her neyse e, vatandaşa gelince sineğin yağını hesap etme anlayışından vazgeçmesi lazım. Önce imtiyazlılar, önce faiz ödemeleri demek yerine önce millet, önce ezilenler, önce mazlumlar demesi lazım. Ancak tabii e, burada böyle bir tablo görmüyoruz. Mesela e, bu sene iki bin yirmi iki yılı içerisinde dört tane canavar diye bizim ifade ettiğimiz faiz, kur korumalı mevduat, imtiyazlı holdingler ve israfa harcanan para beş yüz elli milyar liraydı. Yani holdinglere yetmiş